Evet arkadaşlar, şimdi Melanur'da kullanılan, eskilerin kullandığı tabiriyle hayıt ağacı arkadaşlar. Hayıt çalısı aslında. Bu arkadaşlar yazın şu mevsimde Haziran ayında, Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos ayında özellikle arılar üzerinde çok fazla gezinir. Üzeri böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi mordur. Bunların daha farklı cinsleri de var. Uzun olanları da var. Bunlar genelde arkadaşlar yaşken kesip ondan sonra düz bir tahtanın üzerine serip ona bağlayıp kurutuyorlar ve Melanur'da, Sargoz'da bunu kullanıyorlar. Gittikleri avluğa göre. Şimdi yakından da göstereyim arkadaşlar. Bakın. Dal olarak arkadaşlar böyle bir dal. Üzerinde çiçekleri var. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu rahatlıkla arkadaşlar kullanabilirsiniz. Özellikle bunu arkadaşlar örme sepet yapımında kullanıyorlar eskiler. Daha çok o konularda kullanılıyorlar. Biz tabi balıkçılık olduğumuz için ilgi alanımız bunda kullanıyoruz. İnşallah faydalı olması dileğiyle arkadaşlar. Görüşürüz.
Selam arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Hayıt çubuğundan bir parça kestim. Bak gördüğünüz gibi uzun bir tane parça. Yani düz sayılır aslında. Fazla da yamuk değil. Yaklaşık ne kadardır bu? 1.80 1.70 falan o civarda bir uzunluğu var. Şimdi arkadaşlar bunun kabuğunu soyacağım. Ondan sonra düz bir tahtamın, yani şunun gibi düz bir tahtam var. Bunun üstüne arkadaşlar bunu koyacağım. Ve bunu böyle düz sabitleyeceğim kuruması için.
Evet arkadaşlar, şu anda soydum. Gördüğünüz gibi
soyulmuş yaş halindeki hayıt ağacını şimdi arkadaşlar düz bir çubuğun üstüne arkadaşlar sabitleyeceğim. Bunun içinde arkadaşlar benim eski bisikletimden kalan lastik vardı. Bununla arkadaşlar etrafına saracağım bunu. Bunun etrafına saracağım. Ve düz bir şekilde kurumaya bırakacağım. Ne kadar sürer arkadaşlar? Bu kuruyana kadar. 6 ayda sürer. 1 yılda sürer arkadaşlar. Havanın ve sıcaklığı ve durduğunuz yere göre değişir. Mesela Antalya şu anda yazın 40 derece. Ben bunu koyduğum zaman dışarıya yaklaşık bir haftada rahatlıkla arkadaşlar kuruyacaktır. Ağaca sabitledik şu anda hayıtımızı düz bir zemine. Arkadaşlar bunun gibi lastikler olursa gerdirmesi ve sıkı tutması daha sağlam oluyor. O yüzden 0'a 0. Yaşken ağaç bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar güneşe. Güneşe koyarsanız çatlayabilir. Yine sıcak olan normal bir yere koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kuruyacak.
Kuruduktan sonra arkadaşlar kullanıma hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir ay oldu. Normal kuruması için koyduğumuz hayıt çubuğumuz şu anda hazır. Yani kurudu şu anda. Bayağı bildiğin kupkuru. Zaten havalar da çok sıcak arkadaşlar. Bunu Temmuz ayı oldu. Haziran'da çekmiştim. Yani Haziran'da koymuştum. Şu an Temmuz ayı oldu arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır bu şekilde sarılı bir vaziyette duruyor. Hatta arkadaşlar şu kısmı bile lastik sıcaktan kopmuş. Ben bunu apartmanın dış kısmına koymuştum. Güneşin olduğu bir yere. Aslında güneşe koymak gerekmiyor. Hatta arkadaşlar çok fazla sıktığımız için bakın buralarda çatlaklar, yarıklar oluşmuş. Sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten bizim avlayacağımız balık o kadar da 20 kilo 30 kilo olmadığı için 300 gram 400 gramlık bir balık tutacağımız için sıkıntı yok. Arkadaşlar bunu düzeldi mi düzelmedi mi göreceğiz hep beraber. Eğer birazcık daha yamukluk varsa bunu da arkadaşlar normal sıcak suyun buharıyla da ya da yani tavsiye etmem de bir ateş yardımıyla ya da fön yardımıyla, fön makinesinin sıcaklığıyla beraber düzeltebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber bunu sökeceğiz. İlk önce şu kısmı sökmeye başlıyorum arkadaşlar. Şurada bunu biz bayağı bir bağladık. Bu kısımları sökelim. Biraz falan hatta bağlanmıştı bayağı. Evet arkadaşlar. Buralar zaten arkadaşlar komple sökülecek vaziyetteydi. Bakalım, ilk defa yapıyorum arkadaşlar uzun süredir. Yani çok önceden yapmışlığım var arkadaşlar. Farklı ağaçlarda, farklı şekillerde ama ilk defa bir hayıtı yapıyorum. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar bunlar sepet örümünde de kullanılabilecek şekilde esnek bir malzemesi var. Ağaç olarak esnek bir ağaç. O yüzden bizim kuruyunca ise semsert oldu arkadaşlar. Bayağı bildiğin taş gibi oluyor. Bizim avımız için çok çok yerinde, yeterli. Şu an arkadaşlar ağacımız gördüğünüz gibi neredeyse dümdüz. Dümdüz olmuş arkadaşlar. Herhangi bir yamukluk sezemiyorum. Sadece burun kısmında şurada bir yamukluk var hafif. Onu da ıslatıp düzelteceğim arkadaşlar. Başka da herhangi bir problem görünmüyor. Yarıklar arkadaşlar epoksiye doldurulabilir. Sıkıntı yok yani. Bu avlanmaya engel değil. Uç kısmının esnekliği arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Bayağı bir esnek yani uç kısmı. Şu kısmı arkadaşlar normal misinamızı takıyoruz. Bağlıyoruz. Üstüne bant geçiriyoruz. Bu kadar. Başka bir şey yapmamız gerekiyor. Klasik düğüm atıyorsunuz. Eskilerin avlandığı hayıt çubuğu bu. Yani son şekli bu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.